Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yandex Mail şifremi unuttum, ne yapmalıyım, güvenlik sorusunu bilmiyorum. Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Yandex'e giriş şifrenizi unuttuysanız şifrenizi kendiniz sıfırlamaya çalışın. Bu amaçla erişim yenileme sayfasındaki talimatları izleyin. Hesabınıza telefon numarası veya e-posta adresi bağladıysanız doğrulama kodu almak için bunları girmeniz gerekir. Yani Yandex Mail'de şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttum bağlantısına tıklayabilirsiniz. Burada doğrulama kodu gelecektir. E-posta adresinizin veya numaranın yanlış olduğunu belirten bir bildirim görürseniz doğru yazıp yazmadığınızı kontrol edin. Girdiğiniz numara doğru olmasına karşın işleme devam edemiyorsanız kullanıcı hesabınıza bağlamış olabileceğiniz hesaplarda bir sorun vardır demektir. Mesela güvenlik sorusunu unuttuysanız klavye düzenini kontrol ediyorsunuz. Burada farklı varyantlar deniyorsunuz. Farklı seçenekler kullanın. Bunu söyleyelim sizlere. Giriş şifresi olarak. Güvenlik sorusunun yanıtı olarak bir tarih veya telefon numarası kullandıysanız farklı yazım biçimleri deneyin. Hala giremiyorsanız ve güvenlik sorusunu bulamıyorsanız Yandex Mail'in destek ekibine yaz sayfasını kullanarak unutulan güvenlik kodu ve şifreyi rahatlıkla öğrenebilir, geri alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.